Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ee, Brawl Stars az önce kapalıydı, girilmiyordu. Şimdi giriliyor. Dene, denerseniz olur. Ee, dükkanda gördüğünüz gibi ölü kutu var. Ölü kutu. İki tane. Bu neymiş? Ba, ah, işte, işte böyle şeyler var. <laughs> Gördünüz mü? E, dokuz gün sonra da e, kitap açılıyor. <laughs> Oo, çok güzel şeyler oluyor. dokuz gün çok az. Hadi o zaman sizlerle beraber açalım bunları. dokuz! dokuz geldi. Hadi bakalım ne çıkıyor. Parlayan bir bile olmadın mı yani? dokuz geldin ve parlayan bir bile olmadın. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah senden güzel bir şey çıkar. Ya bundan da dokuz çıktı kesin. Ah! yedi de parladı. Yok. Olmadı bir şey. Hadi bir daha parlar mı? Karakter karakter. Ya. Zaten on tane vermeyecek miydi ya? Bir dakika. Haberler. Haberlerde. Şu gelsin. Aa, ben yirmi milyar yapamamışım. Ama çok az kalmış ya. Neyse bugün değil. Ah, yarın. Ay iki gün sonra. Ay bir sürü kişi öldürmem lazım şimdi. Çok acele etmem lazım. Hayır. Hayır. Melekler şeytanlara karşı dokuz gün bir saat. Hop. Bam. Şunları da ay yanlışlıkla aşamalıya girdim. Aşamalıya girdim. Aşamalıya dedim. Neyse. Tek hesaplaşma. Hop. Girdim hemen direkt. Ben ile girdim. <coughs> Ya arkadaşlar ya. dokuz geldi. Bir şey çıkmadı ya. Buster benim en sevmediğim karakterlerden birisi ya. O da bir şey çıktı. Bir de ben de sonuncu oldum ya. Girer girmez sonuncu olunur mu ya? Öf.
Hadi bakalım. Yeniden deniyoruz. Arkadaşlar güncelleme çok güzel bir güncelleme. Şimdi benim Frank'im şey seviyede ya. Ya şimdi bir internetin donmadığı kalmıştı ya. Bir internetin donmadığı kalmıştı. Al işte. İnternetin donmasını hiç sevmiyorum. İnternet donması yüzünden hep kaybediyorum. Of. Oldu mu şimdi bu? Öf. İnternet artık donmasın ya. Aslında donmuyor arkadaşlar. Aslında donmuyor. Oyun bizi zorluyor. Zorluyor bizi işte. Biz ne istesek onu duyuyor sanki ya. Duyuyor da sanki. Sanki duyuyor. Duyunca şey yapıyor bize. O işte yapıyor. Onu yapıyor. O kötülüğü yapıyor. Başka bir oyuna girerseniz öyle yani olmuyor. Yani böyle işte. Ha, ultimi doldurdum. Ultimi doldurdum. Ultimi doldurdum. Tutturdum ultimi, ultimi. Hop, benim şeyimi çalma. Bir yükle dört yüklü şeyi öldürdüm. Yok ya. Heh, evet. Bu emoji bana çok yakışıyor. Tam böyle olmalı. Ya oldu mu şimdi ya? İkinci oldum. Neyse. Bayağı düşmanı yok ettim. Hop. Ya. Ya bugün de şansım amma yokmuş be. Öf. Bugün de hiç şansım yok. Oha, iki tanesi yetmiş dokuz elmas.
Anam. Yani bu bu of bir tanesi kırk iki elmas. Yok, otuz sekiz elmas. Evet, otuz sekiz elmas. Bir tanesi otuz sekiz elmas. Niye? <laughs> Çünkü ben şanssızım. Neyse. Çok güzel kutular açacağız. <laughs> Kupa kutusu. Ya bu neye göre oluyor? Sezon kupası kazanmak için savaşlarını savaşçılarının kupasını bir kupanın üzerine çıkarmalısın. Ne? Yani öf. Frank'le çok fazla oynamam lazım. Niye? Niye Frank'le bu kadar çok oynamak zorundayım? Frank çok sevmiyorum ki. Aa, bir dakika. Şimdi açılması için bu kupalardan alınmış. Garantili ödüller bunlar. Garantili kostüm, çıkarma şansı, diğer olası ödüller. Tamam. Ama genellikle elmas çıkıyor böyle kutulardan. Altın neymiş? Her yerde. Bu da o gözüküyor yani. Şimdi şimdi hmm, nerede ya? Ha, en çok kupa yapacağım. Tamam. Yo, benim Kenji ile iki kazanma serim yok ki. Benim Kenji ile on iki kazanma serim var, evet. Ne?
Ne? otuz altı kademe mi? Nasıl? Bu yirmi dokuz kademe. He? He? yirmi iki kademe. on dokuz kademe. Ya ben bunu otuz altı yapmadım ki. Daha yirmi dört benim Frank'im. Nasıl? Ama otuz altıda bu kadar az olmuyor ki. Evet. Bu kadar az olmuyor ki. Şunu değiştireceğim. Canım birazcık daha hızlı olsun. Yok yok yok. Elinin altındayken daha çok vuralım. Tamam. Daha vallahi otuz altı kademe nasıl? Hiç anlamadım. Hiç anlamadım. Nasıl otuz altı kademe olduğunu. Yani nasıl otuz altı kademe olmuş hiç ama hiç bilmiyorum. Tamam. Tamam. Benim yüküm çaldı. Ya zaten herkes benim yükümü çalardı ya. Zaten herkes benim yükümü çalardı ya. Heh. Hop hop hop. Niye? Niye herkes benim yükümü çalıyor? Niye? Ya Frank çok kötü ya. Frank çok kötü. Niye ya? Niye bu kadar kötüsün? Niye böyle vuruyorsun? Bak hasar çok iyi. Canı çok iyi. Ama işte vururken durduğu için hiçbir şey olmuyor. Ay şunun arkadaş olayalım da şu Colt'la. Colt'cuk. Colt'la arkadaş olduk biz. Çarpma, ben ona vurmayacağım. Bir dakika. Eh. Aç. Şimdi arkadaşımı öldürecektim az kalsın. Unutsaydım arkadaş olduğumuzu. Hop. Bam. Bam. Onu benim öldürmem lazım. Bir kere. Ya. Colt. Colt. Senden bir şey alacağım. Sadece bir şey yaptım. Sadece bunun içinde.
Ya oldu mu şimdi hiç? Hiç olmadı. Yine üçüncü oldum. Yine yine yine. Bir kere birinci olamam değil mi? Frank'le. Çünkü Frank çok kötü. Çöp. Çöp Frank. Çöpe atılacak bir karakter. Abi, çöp karakteri ne yapayım ben ya? Bam. Onu niye kırıyorum ki ben? Ne gerek var? E seviyorum. Hı, evet seviyorum. Çok seviyorum. Çok eğlenceli. Arkadaşlar, Jackie hani yerleri kırarak vuran bir karakter ya. Hmm, Frank de yerleri kıran bir karakter. Ya o e, Jackie duvarların arkasına vurabiliyor değil mi? Şöyle duvarın arkasına vurabiliyor. Etkiliyor da. Frank vurabiliyor ama etkilemiyor. Bir de daha küçük. Normal vuruşundan. Çok kötü. İşte Frank'in böyle bir kötü özelliği de var işte. Anladınız mı? on altı bin canım var, bana bir şey yapamazsınız. Tam on altı bin kırk. Tam sayı söyledim yani. Öldüm işte, öldüm işte, öldüm. Arkadaşlar bir dahaki tura başladım bu arada. Niye ismini Bas koydum? Sorabilir miyim? Ha? Sorayım mı neden ismini Bas koydum? Ya niye o işareti yaptım? O, o, o işaret hayırsız ya. O, hayır, o iş, en hayırsız işaret. İşte. En hayırsız işaret dedim. Ah. Niye? Niye?
Arkadaşlar sanki otuz beş kademe kırmızı oluyordu. Öyle değil miydi? Artık benim de yani, yani kademem güzel değil mi? otuz altı kademe. Çok iyi. Ağlama yapacağım. Çünkü onu yapınca kötü şeyler oluyor biliyorsunuz. Hayırsız oluyor. Tıs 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 tıs. Bu kite mi şey yapsaydım ya? Arkadaş olalım mı? Arkadaş olduk. Dur ona ulti koymayayım. İnşallah. Hayır hayır hayır. Dur sen öldür. Aa, arkadaşım öldü. Arkadaşım öldü. Dur ya, ultimi kullansam ama. O da ultilik değil ki ya. Ona bir, bir kere vursam öleceksin. Y T bilek gücü. Bilek. Bilek değilmiş yani. Bilek. Bilek gücüymüş o. Bilek değilmiş. Bilek. Oo! Ben buradan giremiyorum. Niye? Niye? Gelmiyorum. Mavi oldu çünkü o şaşırtma. Bizim şaşırtmamız. Aa, hayır, o bana bayağı vuruyor. Bayağı hasar veriyor. Ama benim bayağı canım var. Ama onun çok yükü var. Ama benim de hiper şarjım var. Birinci oldum. Bu kadar. Seni yenmek bu kadar kolaydı dostum. Ender. Bir dahakinden bir şey çıksın. Master Ender ya. Bakın arkadaşlar. Ben e, kendi kulübümü e, kurdum. İsmi Yiğitler. E, bakın e, böyle bir kulüp ismi. E, isteyenler gelebilir. Burada iki kişiyiz. Buradaki kupamız tam olarak bakayım. Evet, iki yüz kupaya girebilirsiniz. Herkes girebilir yani. Ee, ben de <laughs> açıklama ekleyip canım yok dedim. Hmm.
Acaba öyle yazınca ne oluyor acaba? Ha, evet. Kupamız da dokuz bin üç yüz otuz beş. Benim annem de kulüpte. İsteyenler girebilir. Evet. Bu ne? Kulüp postası. Ne? Dur. Dur bir dakika. Tamam. Kulüp postası başarıyla gönderildi. Tamam. Kulüp tanımı yok. This, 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 this. Kulüp tanımı yok. Öyle dostumuz açık. Bayramlar daha sonra değiştirmiyoruz. Biliyorum, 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 biliyorum. Herkes girebilir. <laughs> Çünkü bizim takipçilerimiz bizim bazıları büyük, bazıları küçücük. Evet. O yüzden yorum yazmıyorlar galiba. Yazı yazı olmadıkları için. Ama bilmiyorum. Sadece söyledim. Neyse. O zaman burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.